Yüksek karlı gizli fon dolandırıcılığında en çok zarar eden isimlerden biri olan Emre Belözoğlu, Seçil Erzan hakkında konuştu. Belözoğlu, süpermarket çalışanı değil banka müdürüne güvendik ifadesini kullandı.
Burada bir süpermarket çalışanının değil, bir banka müdürünün bankacılık işlemini yaptığını söyleyerek elimize vermiş olduğu kağıtlara hem de bankanın kendi ürettiği kağıtlara inanmaktır. Onun dışında bizim yaptığımız hiçbir şey yok.
Süpermarket çalışanına değil banka müdürüne güvendik dedi. Emre Belözoğlu'ndan Seçil Erzan açıklaması geldi.
Bir bankacılık işlemi yapacağımızı düşünerek kuzenim vasıtasıyla bir yatırıma giriştik.
Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu Seçil Erzan davasına ilişkin konuştu. İddiaya göre dört milyon üç yüz bin dolarını kaptıran ünlü isim o dönem yaşadıklarını ve durumdan nasıl şüphelendiğini anlattı.
Bizim elimize bankacılık işlemi yapıldığına dair kağıtlar verildi. Biz yine de bunlara güvenmeyerek bankaya kendisine şikayet ederek bankanın müfettişlerini banka şubesine getirerek daha sonra da polislerin gelmesini isteyerek hukuksal haklarımızı kullanarak daha sonra işin ikinci, üçüncü günde renginin biraz değişmesine şahit olduk.
Belözoğlu yaşadığı mağduriyet üzerinden kendisini eleştirenlere de tepki gösterdi.
Bu sürecin takipçisiyiz. Ne yazık ki çok popülist, insanların acılarından, yaşamış oldukları sıkıntılardan beslenen bir güruh var. Onlara da söyleyebileceklerim, Allah herkese vicdanlı bir ömür versin.